Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Trendi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok kolay tığ işi bebek battaniyesi örgü modelinin yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur ve benimle birlikte örersiniz. Anlatmaya başlamadan önce bu şekilde videolar çekip sizlerin karşısına gelebilmem için desteğinize ihtiyacım var. Desteğinizi göstermek adına ücretsiz olan YouTube kanalıma lütfen abone olun ve videoları beğenip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Dilerseniz hep birlikte örgümüze başlayalım. Ben anti-peeling özelliğe sahip bebe yünü kullandım. 3,5 numara tığımla örgüme başlıyorum. Arkadaşlar, örgümüze başlarken zincir çekerek başlayacağız. Burada bir zincir sayısı belirtmeyeceğim. Modelimizi kurduktan sonra kalan zincirimizi başlangıç noktasından sökebilirsiniz. Zincirimizi başlarken elimizi gayet bol tutuyoruz ki üzerine modelimizi kurdukça üstten çekme yapmasın. Ben modeli göstermek adına şu kadar bir zincir çektim. Hemen birinci zincir boşluğuna bir sık iğne yapıyorum. Yanına sık iğne. Bu şekilde zincirimiz bitinceye kadar hiç boşluk bırakmadan sık iğne yaparak sonuna kadar ilerleyeceğiz. Evet, zincirimin sonuna geldim. Son sık iğnelerimi de yapıyorum. Son zincir boşluğunu da yaptım. Bir zincir çektim ve sık iğneyi döndürdüm. Zaten böyle bakın V'ler oluştu. Tekrar ilk boşluğa bir sık iğne yaptım. Her iki kanadını da alıyorum. Bu sıramızda sık iğne yaparak modelin sonuna kadar ilerliyoruz. Böylelikle iki sıra sık iğne yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci sırada sık iğnemin sonuna geldim. Son boşluğa da sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çektim. Modeli döndürdüm. Tığımın başını bir defa doladım. Son yapmış olduğumuz sık iğnenin içinden bir ilmek aldım. Ve şu alttaki ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin içinden de bir ilmek aldım.
Hepsini birlikte kapattım. Tekrar tığımın başını doladım. Hemen yanındaki sık iğneden bir ilmek aldım. Başını doluyorum. Alttaki sık iğneden bir ilmek daha aldım. Şu şekilde tekrar göstereceğim. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki sık iğneden bir ilmek çıkarttım. Başını doladım. Alttaki sık iğneden bir ilmek daha çıkarttım. Tığımızda 5 tane ilmeğimiz oldu ve kapatıyorum. Başını doluyorum. Üstteki sık iğneden bir ilmek çıkarttım. Başını doladım. Alttaki sık iğneden bir ilmek çıkarttım. Tığımda 5 tane ilmeğim oldu. Hepsini birlikte kapatıyorum. Tekrar göstereceğim. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin iki kanatlarını da alarak bir ilmek çıkarttım. Tığımın başını doladım. Hemen altındaki sık iğne boşluğundan bir ilmek daha çıkarttım ve modelimi topladım. Modelimiz bu şekilde başa kadar ilerleyecek. Hiçbir sık iğne boşluğunu atlamayalım. Sık iğnelerimizin sonuna geldik. Son modellerimizi de yapalım. Evet, bu şekilde başa kadar ilerledik. Bir zincir çekiyorum. Modelimi döndürüyorum. Bakın V'ler oluştu. Şimdi bu V'lere teker teker sık iğne yapacağız. Hiç sıra atlamıyoruz. Her iki kanatları alarak başa kadar sık iğne gideceğiz.
Hiç boşluk bırakmayalım ki modelimizi tekrar kurduğumuzda alttaki sayımızla üstteki sayımız eşit olsun. Modelimizin aralarında boşluk olmadığı için battaniyemizin arkasına astar geçirmek zorunda kalmayacaksınız. Hem ön yüzünü hem arka yüzünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Son sık iğnemi de yaptım. Bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Tekrar yapmış olduğum sık iğnenin üzerine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 3 sıra sık iğnemiz olacak. Ben şimdi ikinci sırayı yapıyorum. Aynı şekilde bakın V'ler oluştu. Modelimin başına kadar sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. İkinci sıra sık iğnemi de bitirdim. Bir zincir çektim. Modeli döndürdüm. Aynı şekilde sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Bu üçüncü sıramız. Modelin üzerine toplamda 3 sıra sık iğne olacak arkadaşlar. Ben üçüncü sıramı da tamamladıktan sonra modelimin kurulumunu bir kez daha göstereceğim sizlere. Hep birlikte örelim. Ve son sık iğnemi de yapıyorum. Şimdi gösteriyorum. Modelimin üzerinde toplamda 3 sıra sık iğne oldu. Bir zincir çektim. Modelimi döndürdüm. Tığımın başını doladım. İlk yapmış olduğum sık iğneden bir ilmek çıkarttım. Tığımın başını doladım. Hemen altındaki sık iğne boşluğundan bir ilmek daha çıkarttım. Toplamda 5 ilmeğim oldu. Hepsini birlikte topladım. Tekrar tığımın başını doladım. Sık iğneden bir ilmek çıkarttım. Tığımın başını doladım. Hemen alttaki sık iğneden bir ilmek daha çıkarttım. Toplamda 5 ilmek. Hepsini birlikte topladım.
Tığımın başını doluyorum. Sık iğne boşluğundan bir ilmek çıkarttım. Hemen alt sıradaki sık iğne boşluğundan tığımın başını doladım. Bir ilmek daha çıkarttım. Toplam tığımda 5 ilmek oldu. Hepsini birlikte topluyorum. Birkaç tane de beraber örelim isterseniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi videoma başlamadan önce de söylediğim gibi çok kolay bir model oldu. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.